Merhaba arkadaşlar, Teker Üstü Muhabbet kanalına hoş geldiniz. Ben Emre.
Ben Emirhan.
Abone olup yorum yapmayı unutmayın.
Bugünkü video konuğumuz ticarinin vazgeçilmezi, eniştelerin göz bebeği Fiat Doblo ile birlikteyiz. Fiat Doblo bu versiyonuyla birlikte 2010 yılında ülkemizde satışa başlamıştı. 2023 yılına kadar yine bu şekilde sadece 2015 yılında makyaj geçirmiş haliyle satışa devam etti. Ve şu anda 2024 yılı itibariyle yeni kasası satışta. Aracın şöyle ön detaylarından biraz bahsedelim. Makyajdan sonra özellikle ön far grubunda daha keskin, daha sert hatlar oldu. Önceki versiyonunda daha yuvarlak bir far grubuyla bizi karşılıyordu. Ön kaputumuzda orta alan daha çukurumsu ve sağı ve solu daha keskin hatlarla kavisli olacak şekilde tasarlanmış. Ön taraftan bakınca daha şık, daha sert bakan bir araç olmuş. Farların altında Fiat logosunu da ortasına alacak şekilde krom bir parça boydan boya uzanmakta. Aracımız Premio Plus donanım paketine sahip olduğu için sis farlarımız bu versiyonda standart olarak gelmekte. Ancak herhangi bir ön park sensörü bu versiyonda bulunmuyor. Hızlıca yan tarafına baktığımız zaman 16 inç bu kasaya da çok yakışan bir jant modeli, şöyle gördüğünüz gibi standart olarak bu versiyonunda geliyor. Aracın yüksekliği gerçekten yüksek bir araç. Üstündeki şu tavan rayları ile birlikte de hani size içeriden de sürüş esnasında veya dışarıdan da bir SUV havası verdiğini söyleyebilirim. Hızlıca arka tarafına baktığımız zaman dikey stop grubu bizi karşılıyor. Ortada piyano bilek bir alanın ortasında Fiat logomuz, altında Doblo yazısı, solda Premio ve sağda motor özelliklerini belirten 105 multijet şeklinde bir yazı bizi karşılıyor. Park sensörlerimiz şu şekilde en altta yer almış. Aracın genel itibariyle dıştan görünümü bu şekilde. Heybetli bir araç, yakışıklı da bir araç, tasarımını beğendiğimiz bir model bizim de. Ülkemizde çok da tutulan, sevilen de bir model. Aracın hızlıca bagaj özelliklerinden devam edelim. Bagaj hacminde bizleri 790 litrelik devasa bir bagaj karşılıyor. Şu üstte yer alan pandizot 70 kilo taşıma kapasitesine sahip bir pandizot değerlendirilmiş burada. Bu da ağır yüklerinizi falan koyduğunuz zaman sizlere bir sorun teşkil etmeyecektir. Bu 3 parçalı olarak tamamen katlanabilmekte. Bu da yerden tasarruf ettirebiliyor sizlere. Ayrıca pandizot hakkında şöyle bir şey de belirtmek istiyorum. Bu alanda görmüş olduğunuz yerlere taktığınız zaman bagajı iki bölmeli olarak da yine kullanabiliyorsunuz. Bagajda bir eşik bulunmuyor. Şu şekilde bakınca dümdüz olduğu için eşya yükleyip indirme anında sizin işinizi kolaylaştırıyor.
İçerisinde bir adet aydınlatmamız, yanında 12 voltluk bir girişimiz bulunuyor. Şu şekilde bu alanlarda gözler değerlendirilmiş. Bolca. Şurada kapaklı bir alan bulunuyor. Çektiğiniz zaman buranın içerisini de eşya gözü olarak kullanabiliyorsunuz. Değerlendirebileceğiniz bir alan yer almış. Pandizotu çıkarıp arka koltukları yatırdığımız zaman şu şekilde devasa bir alan bizleri karşılıyor. Yaklaşık bagaj hacmi 3200 litrelere ulaşıyor. Yani yükseklik anlamında, uzunluk anlamında hiçbir sorun teşkil etmeden hemen hemen tüm yüklerinizi, eşyalarınızı taşıyabileceğiniz bir alan burada oluşmuş oluyor. Bu alanda herhangi bir stepne bulunmamakta. Bu versiyonlarda stepneler aracın altında bulunuyor. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Aracın arka yaşam alanını göstereyim. Şu anda ön koltuk bana göre ayarlı. Benim boyum 1.78. Önde şu şekilde 5 parmak kadar bir boşluk. Tavanda zaten yaklaşık 15 parmağa kadar bir boşluk bulunmakta. Koltuklarımız arka tarafta rahat denilebilecek seviyede. Hani çoğu ticari araca göre daha iyi, daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Şu alanda bir hani 5 santimlik bir şaft tüneli bulunuyor. Yani varla yok arasında herhangi bir arka tarafa bir havalandırma menfezi yer almıyor. Bununla birlikte kapı iç gözlerimiz yeterli seviyede. Örneğin elimdeki su şişesinden örnek gösterebilirim. Bir adet su şişesi buraya tam olarak sığmakta. İki parçayı rahatça sığdırabiliyorsunuz. Arka taraftan ön tarafa genel bakışta bu şekilde. Evet arkadaşlar, Doblo aracımızın sürüşüne geçtik. Öncelikle şuna değinmek istiyorum. Ön tarafta sizi bol bol büyüklü küçüklü saklama alanları karşılıyor. Sol tarafta kapı içinde kapı açma mandalımız yukarı doğru, bunu belirteyim. Onun önünde cam kumandalarımız ve arkasında ufak hani bozuk paranızı, ıvırınızı zıvırınızı koyabileceğiniz bir alan saklama gözü olarak bulunuyor. Aşağıda kapı için saklama gözü alanıysa arkaya doğru derinliği uzanmakta. Hani buraya 1 litrelik, 1,5 litrelik şişelerinizi falan rahatlıkla yatırdığınız zaman arkaya doğru da alan uzadığı için sığdırabilirsiniz. Onu da belirteyim. Şu alanda elektrikli yan aynalarımızın ayarları bulunuyor. Ayrıca aracımız Premium Plus donanım paketine sahip olduğu için otomatik katlanır yan aynalarımız bulunuyor araçta. Bunun da ayarını şu en altta görünen ayna tarafına getirdiğimiz zaman bu özelliğinden de faydalanmış oluyorsunuz.
Bu alanda arkadaşlar Fiat grubunda ya da ticarilerden öyle söyleyeyim görmeye alışkın olduğumuz bir alan bulunuyor. Bunun boyutları yeterli seviyede, içeriye tüm erzağınızı sığdırabileceğiniz şekilde yapılmış. Ancak internette gördüğüm, araştırdığım kadarıyla önceki versiyon Doblo'larda veya daha ticari versiyonlarında bu alanların daha büyük olarak değerlendirildiğini okumuştum. Bunu da aracın kendi kullanıcıları varsa yorumlarda belirtebilirler. Ancak yine de hani şu şekilde bir otomatik olarak el buraya da gidiyor bu araçların kullanıcılarında. Bu şekilde tutarken de ya da eşyanızı kullanım amacına göre değerlendirdiğiniz zaman da işe yarar bir parça olduğunu söyleyebilirim. Bu alanda yine ön göğüste bulunan ufak tefek saklama gözleri, çukur alanlar bulunuyor. Şu ön tarafa muhtemelen hani bir genelde zaten o şekilde görürüz. Faturalar, evraklar hani olur. Bu araçlar genel olarak ticari kullanımda değerlendirildiği için aynı şekilde burada da bu alandan var. Ki ön tarafta ben yeterli olduğunu düşünüyorum.
Yani Emirhan, araba saklama alanı konusunda fazlasıyla dolu diyebiliriz.
Saklama alanı konusunda fazlasıyla dolu. Mesela kafamı nereye çevirsem muhakkak görüyorum. Örneğin bu alanda da hani ufak bir alan değerlendirilmiş. Arkasında bir 12 voltluk bir çıkış var. Bence <clears throat> hani tüm pratik çözümleri bir arada sunulmuş bir araç. Hani her şey elinizin altında, onu belirtebilirim. Saklama alanları konusunda aklınızda soru işareti kalmayacak bir modelle birlikteyiz.
Yani aile kullanımında da çok yatkın bir araç olduğunu düşünüyorum ben Emirhan. Yani bagaj hacmi fazlasıyla büyük mesela. Bunda mesela kamp da yapabilirsin.
Kamp yapabilirsin. Mesela hani bunun da en büyük artılarından biri nedir? Bagajı gösterirken söylemiştik. Bir eşik yok. Dümdüz arka taraf Emre. Stepne falan da hani aracın altında değerlendirildiği için arka alan bizde dümdüz, yani halı gibi bir ortam oluyor. Üstüne işte bir şeyler serdiğiniz zaman yatma konusunda bence sorun olmaz arka tarafta.
Emirhan, ben bu D-Max diye bir kanal var, duymuşsundur. Arabaları yeni arabalar alıyorlar, tamir ediyorlar falan gibi. Orada karavan bölümü çekmişler bir gün. Karavan bölümünde Fiat Doblo'yu almışlar. Doblo'yu karavan yapmışlar mesela. Ya çok mantıklı, çok geniş olduğu için araç bu konularda fazlasıyla yeterli.
Fazlasıyla yeterli. Aracın boyutları el verdiği için hani herhangi gerekli işlemlerden geçtikten sonra bence her kullanıma uygun.
Yani şimdi aile için baktığın zaman, ticari içinde baktığı zaman dizel bir motorlu dizelle sahip olduğu için araç çok da yaktığı söylenemez.
Şu anda bizim kullanmış olduğumuz versiyon 1.6 multijet 105 beygir.
290 Nm bir tork sunuyor. Bununla birlikte sıfırdan 100'e hızlanması 13.7 saniye, maksimum hızı da fabrika verilerine göre 164 km olarak belirtilmiş. Bu versiyonlarda arkadaşlar bir Doblo'lar 1.3, 1.6 105'lik ve 1.6 120'lik olarak farklı versiyonlarda geldi. Tabii ki bunun 120'liği daha atik, daha canlı elbette ki olacaktır. Ancak hani şu 105'lik motorun da 1.6 Multijet'le birlikte çok güzel yürüdüğünü söyleyebilirim. 1.3 olan versiyonlarında şanzımanımızı 5 ileri olarak tercih edebiliyorsunuz. 1.6'larda bu 6 ileri olarak gelmekte.
Emirhan.
105'lik olsun 120'lik olsun fark etmeksizin.
Evet, bu 1.3 multijetlerdeki 5 ileri şanzıman keşke 6 ileri şanzıman olsaydı. Bizim babamda da Linea var. 1.3 multijet 95 beygir olan. Bir gitmiyor ya. 6. vitesi araba çok fazlasıyla istiyor. 5. vites 3000 devire geldikten sonra 6. vites için araba resmen çığlık atıyor.
Aynen öyle. 1.3'lerde bile 6. vites aranırken tabii şu anda kullanmış olduğumuz modelde 5 ileri olması kabul edilemezdi. 105 beygir, hani şöyle ayağınızın altında şunu belirtebilirim. Torku çok güzel hissediyorsunuz. Şu an 5. vitesteyiz. Yaklaşık 90 km hızla 2000 devirde ilerliyoruz. Şu an ayağım gazda değil. Dokunduğum gibi 1-2 saniye sonrasında yaklaşık 1 saniye 1,5 saniyelik bir gecikmeyle birlikte alıyor, sizi yürütüyor. Bunu belirtebilirim. Güzel bir şekilde hızlanıyorsunuz.
Yani performansı seni mutlu ediyor değil mi?
Performansı şehir içi kullanımında olsun, şehir dışı kullanımında olsun mutlu ediyor. Hani bundan yana falan herhangi bir problem olduğunu ben düşünmüyorum. Aracın oturum pozisyonundan bahsetmek istiyorum. Kullanımı inanılmaz keyifli bir araçla birlikteyiz. Sanki bir SUV kullanıyor havasında. Şu an mesela koltuk ayarım benim en yüksek halde olmamasına rağmen kaputun ucuna kadar görebiliyorum. Tüm detaylara hakimim. Bununla birlikte aracın içerisindeki bu siyah, bej, şu multimedya ekranının etrafında yer alan piyano bilek detaylarla beraber aracın içi bence bir ticariye göre aile kullanımına da fazlasıyla hitap ediyor. Ferah, güzel bir ambiyans içeride sizlere sunuyor. Bunu da belirtmek istiyorum.
Yani arabanın içinde bacaklarını uzatmadan rahat bir şekilde sandalyede oturuyor musun? Evde sandalye, koltuğunda oturuyor musun gibi o rahatlık var. Çok yüksek bir araç olduğu için.
O rahatlık var. Yalnızca şundan bir bahsetmek istiyorum. Araç gerçekten geniş. Ancak buna rağmen mesela şu anda benim koltuk pozisyonum <clears throat> sağ bacağım vitesin olduğu alana değiyor. Sol tarafa baktığım zamansa ciddi anlamda bir boşluk var.
Hani biraz daha ortalansa, biraz daha sol tarafa yakın olsaymış, hani hem ben bu dizim bu alana değmez, daha rahat seyahat edebilirdim. Hem de hani şu kolunu camın oraya yaslayıp direksiyonu tutma olayı vardır ya. Hani bunu yapabilirdim.
Hı hı.
Şu an böyle bir şey sağlamıyor bizlere. Yani yine de herhangi bir rahatsız bir durum olduğunu söyleyemem. Bu alanda 5 inçlik bir multimedya ekranımız bulunuyor. Çok fazla işlevsel bir ekran olduğunu söyleyemem. Hatta dönemine göre bir kablosuz CarPlay, Android Auto, hani bu tarz şeyler de değerlendirebilirmiş. Ancak çok fazla özellik yok. Dokunmatik hissiyatını göstermek istiyorum. İhtiyaçları karşılar vaziyette bir dokunmatik hissiyatı bulunuyor. Döneminin standartlarında altında ASR on off tuşumuz var. Buradan menüye dönüş yapabildiğiniz bir kısa yol tuşumuz. Far alçaklık yükseklik ayarını yapabildiğimiz tuşlarımız yer alıyor. Dörtlü flaşör düğmemiz bu alanda yer almış. Ön arka sis farlarımız ve arka cam rezistansımız bu alanda yer alıyor. Altında yine dolu paketini kullanmış olduğumuz için dijital klima gösterge panelimiz yer almış. Bir AUX ve USB girişi bu alanda ikisi yan yana değerlendirilmiş ve bunun yanında yine ufak hani bozuk para tarzı şeyler koyabileceğimiz yine ufak bir alan bu alanda değerlendirilmiş. Bunlar gayet güzel detaylar. Aracımızda hız sabitleme standart olarak bu pakette gelmekte. Hız sabitlemesinde çalışmasını şöyle göstermek istiyorum. Şu anda hız sabitleme devrede, kendisi araç frenlemeyi de yaparak yokuş aşağı iniyoruz şu anda. Kontrollü bir seyahat sizlere sağlıyor. 1.6 Multijet'in biraz çalışma durumundan bahsetmek istiyorum. Emre, şimdi 1.3 Multijet'e sen de bindin, kullandın. Ben de çok bindim, kullandım. Bu kadar yoğun 1.3'teki kadar ben bir şey hissetmiyorum bu araçta.
Ya ben evet.
Motor sesi.
Ben 1.3 Multijet'ten zaten çok memnun olduğumu söyleyemem. 1.6 Multijet 120 beygir olan motorunu Egea'da sürmüştüm ben Emirhan. Araç çok performanslı. Vites geçişleri ni istediğin devirde arttırabiliyorsun. Yani boğulma olmuyor, anladın mı?
Ya kesinlikle bayılma boğulma yok. Performans olarak çok yeterli bir motor. Ya ancak benim ilk gözüme çarpanlardan biri şu olmuştu. 1.3 Multijet'e göre daha sessiz çalışması ve daha sarsıntısız çalıştığını söyleyebilirim. Şu anda kullanmış olduğumuz araç 7-8 yaşında bir araç. Kilometre 66.000 olmak üzere. Hani bu faktörleri de göz önünde bulundurduğumuz zaman bence kondisyon olarak harika seviyede. Motor kondisyonu, hani iç dış kozmetik olarak da
Ya bunun en büyük şeyi de şurada Emirhan aslında. Aracın ilk elden sahibi olursan ve arabaya bakarsan araba asla seni üzmüyor. Bakımlarını da düzgün bir şekilde yaptırdıysan, temizliğini düzgün bir şekilde yapsan araba ne çürür, ne paslanır, ne arıza verir diye ben o şekilde düşünüyorum. Yani kroniklere tamam bir yapabileceğim bir şey yok ama dediğim gibi sen arabaya bakarsan araba da sana bakar.
aynen öyle. Ne kadar olumlu bir şekilde aracına bakarsan o şekilde sana da dönüşü oluyor.
Vites geçişlerinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar vites geçişleri aralıkları tabii ki uzun. Ancak vites geçişleri çok keyifli. Hani şu şekilde göstereyim. Dokunduğunuz zaman kendisi hani atmak istediğiniz yeri buluyor. Keyifli güzel bir vites geçişleri var. Süspansiyon yapısından bahsetmek istiyorum. Süspansiyon normalde bu araçlarda yüksektesiniz. Hani ticari amaçlı yapılmış araçlar. Hani çok fazla konfor beklenmeyecek modeller aslında bu Van tarzı araçlar. Ancak Fiat Doblo'da arka süspansiyonlar tam bağımsız geldiği için bu çok güzel bir detay olmuş. Bağımsız süspansiyonla birlikte hani geçtiğiniz çukurlardan, bozuk yollardan minimum seviyede etkilenerek geçiyorsunuz ve virajlarda hani çok yüksek süratlerde girmediğiniz sürece, aracın limitlerini bildiğiniz sürece, ne de olsa bu hani sedan veya hatchback bir araç değil. Bununla birlikte limitleri dahilinde girdiğiniz zaman diğer ticarilere göre virajı size daha minimum seviyede hissettirdiğini söyleyebilirim. Daha az yana yatma yapıyor, daha az tedirgin ediyor. Hani bu konularda sizlere güven sağlıyor. Tabi bu da Doblo'nun aslında neden aile kullanımında da bu kadar fazla tercih edildiğinin bir yanıtı olabilir belki Emre.
Ya ben aslında ticari araçların vergiden baktığın zaman daha avantajlılar. Sıfır satışlarında ÖTV'si otomobillere göre daha düşük Emirhan. Yani ben piyasada aslında normal şahsın daha kullanmasını daha fazla bekliyorum. Yani çünkü şimdi baktığınız zaman tam bu biraz eskidi artık 7-8 yıllık bir araba oldu. Ama yeni modellerinde falan artık yani otomobillerde gördüğünüz bütün donanımları aynı şekilde 0 kilometre araçlarda da görüyorsunuz. Yani aslında D sınıfı SUV'un içine binmiş gibi hissettiriyor insana.
Kesinlikle boyut olarak zaten hani bir D SUV'dasınız bir hissiyatı veriyor size. Oturum pozisyonu olarak inanın çok keyifli. Hani direksiyonun şekli güzel, hani üç kollu bir direksiyon, hani ele oturumu güzel. Kaputa tamamen hakim olmanız, kaputtaki hani kıvrımlarına kadar hakim olmanız güzel. <clears throat>
Hem araba yakışıklı hem de fiyatı ucuz Emirhan. Şimdi bu arabanın piyasası ne?
Şu anda bu araç en full paketi olduğu için, Doblo'larda donanım, motor seçeneği çok bol olduğu için direkt şu anda kullanmış olduğumuz modelden örnek vermek istiyorum. Bu araç 2017 hatasız, boyasız, 65-66 bin kilometrelere dayanmış bir araç. Bu aracı Premium Plus donanım paketiyle birlikte 700, 750, 800 bu fiyat aralıklarına bu aracı tercih edebiliyorsunuz.
Yani 66 bin kilometresi düşük diyebiliriz. Yaşı daha genç diyebiliriz. Hatasız boyasız. Yani bu fiyatları bir otomobil baktığın zaman bulamazsın diye düşünüyorum.
Tabii ki hani fiyatlar otomatik hani en azından bir milyon bandına ulaşıyor.
Evet.
Ya bu alanda yeterli olduğunu düşünüyorum. Motor sesinden bahsettik. Motor sesi gerçekten az geliyor. Devri artırdığınız zaman hemen şu şekilde göstermek istiyorum.
Artık 3000 devirlerden sonra
Yani yalıtımı fena değil aslında.
motor sesi tabi 1.3'e göre yine fena değil. Ancak 3000-3500 devirlerden sonra içeride yine de artık ciddi anlamda duymaya başlıyorsunuz. Yol sesi şu an lastiklerden ötürü de olabilir, bilmiyorum. Hani çok fazla bir lastik sesi ben aldığımı söyleyemeyeceğim. Bunda lastiğin de etkisi çok var. Bunu da belirteyim.
Emirhan.
Rüzgar sesine de değineyim. Rüzgar sesi de 90-95'ten sonra yüksek oranda başlıyor. Hani biraz daha o hızlarda, nasıl söyleyeyim, hafif hafif başlayıp artmasını beklersiniz ancak şu şekilde görmüş olduğunuz gibi yüksek seviyeden bu hızlarda rüzgar sesi başlıyor. Daha yüksek hızlara çıktığınız zamansa rahatsız edici seviyelere geliyor.
Evet arkadaşlar, şurada bir sıfır yüzümüze bakalım.
Yüzlüğü bulmuşken sıfır yüzümüzü de size gösterelim. Aracın yaklaşık 1,5 tona yakın bir ağırlığı var. Bunu göz önünde bulundurduğumuz zaman bakalım 1.6 multijet 105 beygir. Bu 290 Nm torkuyla birlikte ne kadarlık bir 0-100 bizlere sunacak. Sardık. 100.
Gayet yeterli.
Gayet yeterli araç. Hani 2'de 3'te fark etmez. Hani lastikler sarıyor.
Sarıyor.
Performansı gayet yeterli. Performans konusunda kimsenin aklında soru işareti bırakmayacak bir motor gücüne sahip. Ki şanzımanla birlikte de ben çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Gayet güzel ilerliyor.
Evet Emirhan. Bu aracın muadilleri neler?
Bu aracın muadilleri Volkswagen Caddy, Peugeot Partner, Citroen Berlingo, Ford Connect, Renault Kangoo. Baktığın zaman ciddi rekabetçi bir segmentte aslında Fiat Doblo. Ancak fiyat avantajıyla, düşük yakıt tüketimiyle, düşük parça maliyetiyle, evet usta servis ağının genişliğiyle ve ticariye daha yatkın haliyle Fiat Doblo ön plana çıkan modellerden biri.
Ve ustasıyla.
Örneğin içerisinde aile kullanımına da daha yakın olan bir iki model soracak olursak Volkswagen Caddy'yi ve Ford Connect'i söylerdim sana. Ama ticari bazda baktığın zaman da Doblo ve Kangoo modelleri daha ön plana çıkıyor. Şu şekilde hafif bir yokuşumuz varken bir hızlanmasını göstermek istiyorum. Hızımızı düşürdük.
İkinci viteste 50 km hız. Şu anda yan dipte.
Hızları da söyle.
70, 80, 90, 100. Gayet atik. Şu an hani tatlıda bir viraj dönüyoruz. Normalde ticarilerde hissedemeyeceğiniz şekilde genel olarak rahat hissederek bu virajı döndük. Bunu net olarak söyleyebilirim. Şöyle bir toparlayacak olursak, fiyat avantajıyla birlikte her zaman yıllardan beri segmentinde ön plana çıkan araçlardan biri oldu. Kullanımı inanılmaz keyifli. Yakıt tüketimini son olarak belirtmek istiyorum. Aracın yakıt tüketimi şehir içi ortalama 7,5, 7.8, 7.9 bu civarlarda seyahat edebiliyorsunuz. Uzun yolda da 5, 5,5, 4,5 hani belki çok daha dikkatli bir kullanımda düşebileceğiniz seviyeler. Bu şekilde yakıt tüketimiyle de ön plana çıkan güçlü motora sahip bir versiyon.
Alanı üzmeyecek, satanı da üzmeyecek bir araç.
Ve piyasası çok canlı. Hani her zaman bir alıcısı satıcısı olan bir model aslında Fiat Doblo. Ya bunlarla birlikte bir bütün olarak düşündüğümüz zaman neden aslında bu kadar çok sevildiği, neden bu kadar çok tutulduğu ortaya çıkıyor. Kullanımı da inanılmaz keyifli. Ben çok zevk aldım. Senin eklemek istediğin bir şey var mı Emre?
Arkadaşlar bu aracı daha önce kullanmış veya almak isteyen arkadaşlarımız illa vardır. Yorumlarda sormak istediğiniz sorular varsa söyleyin, sorun. İlla cevaplayan olacaktır. Kullanan arkadaşlar da yaşadığı eğer kronik sorunlar veya keşke bunu almasaydım, şunu alsaydım dediği araçlar varsa yorumlarda buluşalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer videolarda görüşmek üzere.